Selam arkadaşlar, ben Fırat. Bu videoda yine sizlerle birlikte Matchbox ve Hot Wheels markasına ait aynı iki modeli karşılaştıracağız arkadaşlar. Dilerseniz ilk aracımızdan başlayalım. Bu arada soldaki aracımız Matchbox, sağdaki aracımız Hot Wheels arkadaşlar. Matchbox'tan başlayalım arkadaşlar. Modelimiz güzel bir renge sahip arkadaşlar. Yani turkuaz gibi duruyor. Metalik turkuaz gibi. Görmüş olduğunuz gibi far detaylarımız, şuradaki GT40 plakamız güzel. Alt sis lambalarımız ve panjurumuz şu şekilde. Arka kısmına bakalım. Arka kısmımız da detaylı arkadaşlar. Şurada gri tonlarda belirtilen bir çerçevemiz var. Şurada iki nokta halinde kırmızı ışıklarımız var. Arka ışıklarımız var. Modelimizin hatları genel olarak keskin arkadaşlar. Şu çamurluk, ön çamurluk kısımları özellikle. Yine kapı çizgilerimiz biraz daha köşeli geliyor bu Matchbox modellerinde. Arka ızgaramız. Yan havalandırmalarımız bu şekilde. Ön kaput kısmımız, ön ızgara kısmımızın derinliği yine belirtilmiş. Şuradaki noktalarımız farklı renklerde belirtilmiş arkadaşlar modelde. Güzel bir model, benim çok hoşuma gitti. Ağırlık olarak da Hot Wheels'ten daha ağır bir model arkadaşlar. Hot Wheels modelini inceleyelim. Hot Wheels modelimizde model yılları farklı olabilir bu arada arkadaşlar. Hani marka yılları GT40 1.66 iken 1.67 68 olabilir arkadaşlar. Ben sadece ama Hot Wheels'te 66, yani şu tipte, şu kapıları şu tip olan bir Hot Wheels görmedim arkadaşlar GT40. Bu GT40'ımızda kapılarımız daha oval geliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yine şu arka panjur detayımız aynı. Ön kaputumuz bunda çift ızgara olarak belirtilmiş. Bu da güzel bir detay. Hot Wheels'lerde arkadaşlar çamurlu kısımlarımız daha bombeli geliyor. Keskin değil arkadaşlar. Daha bombeli gelecek şekilde yapılıyor. Ve Matchbox'a göre genişlik daha farklı. Şöyle tutayım arkadaşlar. Hot Wheels arabaları Matchbox'a göre daha geniş oluyor arkadaşlar. Bu modelimiz de güzel, detaylı bir model arkadaşlar. Ön far detaylarımız yine verilmiş. Arka far detaylarımız belirtilmemiş. Siyah metal üzerinde kabartma şeklinde yapılmış. İki modelimiz de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ama benim buradaki favori arabam daha gerçekçi durduğu için arkadaşlar Matchbox modeli. Gerçekten araba daha güzel arkadaşlar. Yani tam orijinali gibi ince ve uzun bir araba. Hani kalın bir araba değil arka yapılmamış arkadaşlar. Bu model benim daha çok hoşuma gitti. Yani ben iki model yan yana görsem pakette Matchbox tercih ederim arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Daha farklı konseptler de oluşturmaya çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın.